Kelvin termometresinin iki yüz doksan Kelvin gösterdiği sıcaklık değerini Celsius termometresi kaç santigrat derece olarak ölçer? Pratik olarak Celsius termometresinin gösterdiği değere iki yüz yetmiş üç eklediğimizde direkt Kelvin cinsinden değeri olmuş oluyordu. Bunu nereden buluyorduk? Celsius bölü yüz, Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü üç yüz yetmiş üç eksi iki yüz yetmiş üçten yüz. Şunlar gidiyor. Dolayısıyla iki yüz yetmiş üçü diğer tarafa attığınızda Kelvin değerinin Celsius değerinin iki yüz yetmiş üç fazlası olduğunu görüyoruz. Haliyle yukarıdaki ifadeden bakacak olursak Kelvin cinsinden iki yüz doksan gelmiş. Yani buradaki değeri ne yapıyoruz? iki yüz doksan yazıyoruz. Celsius değerini bulmak istiyoruz. O zaman iki yüz yetmiş üçü diğer tarafa attığımızda Celsius iki yüz doksan eksi iki yüz yetmiş üç yapacaktır. Celsius değeri burada on yedi derecedir. Cevabımız A seçeneğidir. Kelvin termometresinin iki yüz doksan üç Kelvin gösterdiği sıcaklık değerini Fahrenheit termometresi kaç derece ölçer demiş. Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz oranı Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen oranına eşit. Burada sadeleştirmelerimizi yaptığımızda beşe dokuz ve ne yapıyoruz? Kelvin yerine iki yüz doksan üç yazıyoruz. iki yüz doksan üçten iki yüz yetmiş üçü çıkarttığımızda burada yirmi kalacaktır. yirmi bölü pardon beş eşittir Fahrenheit eksi otuz iki bölü dokuz. Sadeleştirdiğimizde dört, içler dışlar çarpı yaptığımızda otuz altı eşittir Fahrenheit eksi otuz ikidir. Fahrenheit'in gösterdiği değer buradan altmış sekiz derece olacak. Cevabımız D seçeneğidir. Bir öğrencinin yaptığı termometre suyun kaynama noktasını yüz seksen, donma noktasını eksi yirmi derece göstermekte. Bu termometre elli Fahrenheit değerini kaç derece olarak gösterir? Hani Fahrenheit termometresi ile bu öğrencinin yaptığı X termometresi olarak adlandırırsak karşılaştırdığımızda Fahrenheit eksi erime noktası, kaynama noktası eksi erime noktası, yani yüz seksendi bu da eşittir. Herhangi bir X termometresinin ölçtüğü erime noktası, donma noktası eksi yirmi bölü kaynama noktası eksi donma noktası, erime noktası aynı ifade eksi yirmi yazdık. Fahrenheit yerine elli yazıyoruz. elli gösterirken elli eksi otuz iki bölü alt taraf yüz seksen Eşittir x artı yirmi bölü burası da iki yüz yapacaktır. Sadeleştirmeleri yaptığımızda dokuza on yapacak. Şuradaki ifadeye baktığımızda burası elli eksi otuz ikiden on sekiz, on ile çarptığımızda yüz seksen eşittir dokuz x artı yüz seksen yapacaktır. yüz seksenler diğer tarafa birbirini götürecek. dokuz x eşittir sıfır. O halde x değeri sıfır olacak. Cevabımız E seçeneğidir. X ve Celsius termometresinin değişim grafiği verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada X termometresi eksi yirmi dereceyi gösterdiğinde, X'e baktığımızda eksi yirmi dereceyi gösterdiğinde, Celsius termometresine baktığımızda Celsius termometresi şurada bakıyoruz. Buna karşılık gelen değerin sıfır derece olduğunu görüyoruz. Bakın şurada kaç derece? sıfır. Ya da Celsius otuzu gösterdiğinde X termometresi sıfır değerini gösterecektir. Burada Celsius termometresi otuz santigrat dereceyi gösterir demiş. Bu ifade yanlıştır. X termometresi sıfırı gösterdiğinde Celsius termometresi otuz dereceyi gösterir ifadesi doğru bir ifadedir. Celsius termometresi de sıfırı gösterdiği zaman burada X termometremiz de eksi yirmi dereceyi gösterecektir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. X ve Y termometrelerin değişim grafiği verilmiş. Buna göre Y termometresi otuz dereceyi gösterdiğinde X termometresi kaç dereceyi gösterir demiş. Grafiği nasıl okuyorduk? X sıfırı gösterirken Y otuzu gösteriyor. Y sıfırı gösterirken X yirmiyi gösteriyor. Bunu biliyoruz. Bir de ne yapabiliyoruz? Burada benzerlik ifadesinde X değeri isteniliyor. Hangi değere karşılık? Buradaki otuz dereceye karşılık. Y otuzu gösterdiğinde X kaçı gösterir? Bu değere X diyecek olursak. Burada şurası küçük üçgenin dik doksan derecesi. Burası da büyük üçgenin doksan derecesi. Şurası ortak açı. Şunlar da bu üçgenlerde eşit açılar olarak adlandırırsak. Benzerlik yazıyoruz. Şurada ortak açının karşısına baktığımızda küçük üçgende şuradaki yirmi derecelik bir uzunluk. Büyük üçgende ise şurada hesaplayacağım x uzunluğu var. Eşittir diyorum. Küçük üçgende şuradaki ortak açının karşısında sadece uzunluk gibi düşünüyoruz. Eksi falan yazmıyoruz. sıfır ile eksi otuz arasında otuz birim var. Büyük üçgendeki şuradaki ortak açının karşısındaysa şuranın tamamı eksi otuz ile otuz arasında altmış birimlik bir mesafe var. Sadeleştirdiğimde bire iki çıkacaktır. Buradan x değeri kırk olacak. Yani y otuzu gösterdiğinde x burada kırk dereceyi gösterecek. Cevabımız D seçeneğidir.
Suyun donma noktasını yirmi x derece, kaynama noktasını doksan x derece gösteren bir termometre otuz santigrat derece hava sıcaklığını kaç x derece gösterir? Hani Celsius termometresi ile X termometresini karşılaştırıyoruz. Burada Celsius eksi erime noktası sıfırdı. Kaynama noktası eksi erime noktası yüz eksi sıfırdan yüzdü. X termometresi için X eksi erime noktası yirmi dereceymiş. Kaynama noktası eksi erime noktası da doksan arttı. doksan eksi yirmi yapacaktır. Celsius burada otuz dereceyi gösterirken X kaç dereceyi gösterir diyor. Celsius yerine otuz yazıyoruz. otuz bölü yüz. X bize soruluyor. Bölü yetmiş. Burada sadeleştirmelerimizi yaptığımızda şu sıfır bununla, bu sıfır da bununla gidecek. üç ile yediyi çarptığımızda yirmi bir. X eksi yirmi eşit olacak. X değerimiz de burada kırk bir derece değer olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Bir kaptaki suyun sıcaklığını seksen altı Fahrenheit ölçen Hasan, aynı kaptaki suyu Celsius ve Kelvin termometreleriyle ölçüyor. Buna göre Hasan'ın ölçtüğü değerler Celsius ve Kelvin'den hangi değerler bu bize sorulmuş. Yani burada Fahrenheit termometresini Celsius ve Kelvin ile karşılaştıracağız. Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen, Celsius bölü yüze eşit. Burada Fahrenheit'in gösterdiği değer seksen altı olarak verilmiş. Şuraya yüz yapalım. seksen altı eksi otuz iki bölü şu yüz seksende yüzü sadeleştirdiğimizde dokuza beş yapacak. Bölü dokuz diyoruz. C gösterilen değeri istiyor Celsius'u, bölü beş dedik. Şuraya baktığımızda seksen altıdan otuz ikiyi çıkarttığımızda elli dört yapacaktır. elli dört bölü dokuzda altı. Dolayısıyla beş ile çarptığımızda altıyı da Celsius değerini burada otuz derece olarak görmüş olacağız. Demek ki Celsius değeri bizim için otuzdur. Daha sonra Fahrenheit değerimizi Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz sekseni burada Kelvin ile kıyasladığımızda Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz yazabilirsiniz. Ya da pratik olarak yani yine burada ne yapacaksınız? Şuraya seksen altı yazıp Kelvin değerini bulacaksınız. Ve Celsius değerini buldum. Nedir Celsius'a? iki yüz yetmiş üç eklediğimde direkt Kelvin'e eşit olacağı için bu değerin burada üç yüz üç olduğunu çok pratik bir şekilde bulabilirsiniz. Ve burada doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu işlemi de yapmış olsanız yine Kelvin üç yüz üç derece olarak bulabilirsiniz diyebildik.
Bir X termometresi seksen X derece gösterdiği sıcaklık değerini Y termometresi yüz on Y derece olarak ölçmüş. Her iki termometrede ortak sıcaklık olarak yirmi dereceyi gösteriyor. Buna göre X termometresi kırk X dereceyi gösterdiğinde Y termometresi kaç dereceyi gösterir demiş. Burada termometreleri şöyle kıyaslayacak olursak bir X termometresi ve bir de Y termometresi çiziyoruz. X termometresi şu olsun, Y termometremiz de bu. X termometresi seksen dereceyi gösterdiğinde bu aynı değeri Y yüz on derece olarak ölçmüş. Daha sonra X yirmiyi gösterdiğinde Y de yirmi dereceyi gösteriyormuş. Aynı ortak sıcaklık değerleri, aynı değeri gösterdiği sıcaklık. Ve sorumuz nedir? X burada kırkı gösterdiğinde Y kaç dereceyi gösterir? Bu da bu sıcaklık değerini bize soruyor. Haliyle şurada seksen ila yirmi arasında şu uzunluk, bakın şu uzunluk ile şuradaki yüz on ila yirmi arasındaki bu uzunluk aslında aynı uzunluklar. Yani elimize cetveli alsak, ölçsek aynı uzunluğu ölçeriz. Fakat seksen ila yirmi arasında burada altmış bölme var. altmış derece var. yüz on ila yirmi arasında burada ise doksan bölme, doksan derece var Y'ye göre. Yani bu uzunluklar farklı bölmelendirilmiş. İşte bu bölme oranlarına baktığımızda, altmışın doksan oranına baktığımızda bu oranımız ikiye üç çıkıyor. Bu ne demek? Şuradan iki birim çıktığımda buradan üç birim çıkıyorum. iki birim çıktığımda karşıdan üç birim çıkarıp ve burada gösterilen karşılıklı sıcaklık değerlerini bulmuş olurum. İşte yirmiden ben kırka çıkarsam şu aralıkta şuradaki yirmiden ne kadar çıkmam lazım ki istenilen değeri bulayım. Şurada görüyorsunuz yirmi ile kırk arasında yirmi var. yirmi birim var. Bu nedir? ikinin on katıdır. Bakın on katı. Dolayısıyla yirmi derece yukarı çıktım. Diğer tarafta bu oranın bozulmaması için burayı da ne yapmam lazım? onunla çarpmam lazım. Yani ben X'te yirmi birim çıkarken Y'de otuz birim çıkmam lazım ki burada aynı uzunluktaki bölme oranları değişmesin. O zaman yirminin üzerine otuz bölme çıkarsam buradaki sıcaklık değeri bizim için elli derece olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir.
En düşük sıcaklığın eksi yirmi santigrat derece, en yüksek sıcaklığın kırk santigrat derece olduğu bir ülkede kullanılmak üzere bir termometre tasarlanmaktadır. Termometrede kullanılabilecek olan sıvıların donma ve kaynama noktaları tabloda gösteriliyor. Buna göre yapılacak termometrede hangi sıvıları kullanmak uygundur? Dolayısıyla kullanacağım bu sıvı eksi yirmi santigrat değerini ölçebilmeli. kırk santigrat derece değerini ölçebilmeli. Ve termometrelerin çalışma prensibi nedir? Genleşme. Haliyle bu sıvı donup katı hale gelirse artık genleşme özelliği tam anlamıyla gösteremeyecek. Yani sıvı özelliğini kaybedecek. Ya da gaz haline geldiğinde, kaynama noktasını geçtiğinde yine sıvı özelliğini kaybedip burada e, normal bir genleşme göstermeden doğru bir ölçüm gösteremeyecek. O yüzden kırk dereceyi ya da eksi yirmi dereceyi ölçtüğünde ne olması lazım? Kaynama noktasına bakacak olursak burada ortam sıcaklığı kırk santigrat derece ise bizim termometre içerisindeki kullandığımız sıvının halen sıvı olarak kalması için kaynama noktası kırkın üzerinde olması lazım. Kullandığım sıvının kaynama noktası kırkın üzerinde ise kırk santigrat derece sıcaklığında halen sıvı olduğu için bu değeri gösterebilir. O yüzden kaynama sıcaklığı kırkın üzerinde olan kim var? L ve M var. L'nin kaynama noktası kırk iki. Haliyle ortam sıcaklığı, ölçülen sıcaklık kırk derece ise halen sıvı haldedir ve bu kırk dereceyi gösterebilir. Donma noktasına geldiğimiz zaman da eksi yirmiyi gösterebilmesi için eksi yirmiye gelmeden donmamalı. Eksi yirmiye gelmeden nasıl olur? Mesela eksi on santigrat derece donma noktası ise daha eksi yirmiyi görmeden donar ve eksi yirmi sıcaklığını ölçemeyecektir. O yüzden donma noktası da eksi yirmiden küçük olması lazım. Eksi yirmiden kimler küçük? Baktığımızda burada eksi otuz ve eksi elli değerlerimiz var. Yani bu sıvıları kullandığımızda eksi otuz santigrat dereceye kadar halen sıvıdır. Eksi elli santigrat dereceye kadar halen sıvıdır. Fakat K kaynama noktasından kaybediyor. otuz santigrat derece kaynama noktası varsa kırk santigrat derecede gaz olacağı için olmayacak. Doğru cevabımız L, yani B seçeneği doğru olacaktır. Suyun kaynama ve donma noktasını gösterdiği değerler tablodaki gibi olan özdeş termometrelerin sadece ölçeklendirmeleri farklı yapılmıştır. Termometreler her şeyle aynı, sadece ölçeklendirmeleri yapılmış.
Farklı yapılmış. Burada derece bölme sayısı ne kadar fazlaysa duyarlılığı termometrenin o kadar fazla olacaktır. Aynı sıcaklık değerini farklı şekilde ölçmeler nedeni buradaki bölme sayısıdır. K L M termometrenin duyarlılıklarına baktığımız zaman burada yüz yirmi ile yirmi arasında erime ve kaynama noktası arasındaki bölme sayısı yüz kadar olduğunu görüyoruz. yüz on ile eksi on arasında yüz yirmi bölmede bunu görüyoruz. yüz ile eksi on arasında da yüz on bölmede bunu görüyoruz. Dolayısıyla en fazla bölmeye ayrılan L en hassas, duyarlı olacaktır. Daha sonra M en az bölme sayısına sahip olan, en küçük duyarlılığa sahip olan K olacak. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen sıcaklık değerlerinden hangileri termometre ile ölçülmüş bir sıcaklık değeri olamaz? Doğada sıfır Kelvin'in altında bir sıcaklık değeri olamayacaktır. Dolayısıyla on Kelvin, yani sıfırın üzerindeki bir sıcaklık ya da eksi yüz santigrat dereceye iki yüz yetmiş üç eklediğimizde Kelvin'e çeviriyoruz. Yine sıfır Kelvin'in üzerinde on Fahrenheit ya da eksi yüz Fahrenheit değerleri sıfır Kelvin'in üzerinde değerlerdir. Bunlar termometreyle ölçülebilir. Fakat eksi on Kelvin, sıfırın altında bir, e, Kelvin ölçeğiyle bir sıcaklık değeri ölçülemeyecektir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Civanın donma noktası Celsius cinsinden eksi otuz dokuz santigrat derece, kaynama noktası da üç yüz elli altı santigrat derece olarak verilmiş. Civa ile yapılan bir termometre ile sıcaklık değerlerinden hangileri ölçülebilir? Dolayısıyla eksi kırk santigrat derecede civa donacağı için otuz dokuza, e, katı hale geçeceği için artık buradaki büzülme olayını gene göremeyeceğimizden dolayı sıvılı bir termometre halinden çıkacaktır. Eksi kırk dereceyi ölçemeyecektir. yüz Kelvin'e baktığımızda ise eksi iki yüz yetmiş üç dediğimizde ne yapıyoruz? Celsius'a çeviriyoruz. Celsius değerini, e, bulabilmek için Kelvin, Celsius'a iki yüz yetmiş üç ekliyorduk. Kelvin'den ise iki yüz yetmiş üçü çıkartıyoruz. Haliyle bu ifadeye baktığımız zaman eksi yüz yetmiş üç santigrat derece değeridir. Eksi yüz yetmiş üç santigrat derece civanın donma noktasından aşağıda bir nokta olduğundan dolayı yine katı hale geçeceğinden bu sıcaklık ölçümü gerçekleşmeyecektir. Fahrenheit sıfır Fahrenheit kaç santigrat derece? Baktığımızda Celsius bölü yüz, Fahrenheit eksi otuz iki bölü yüz seksen ifadesinden sadeleştirdiğimizde beşe dokuz. Burada Celsius yerine Fahrenheit yerine sıfır yazıyoruz. Celsius değerini buluyoruz. dokuz C eşittir. Şurası sadece eksi otuz ikiden beş çarpı eksi otuz ikiden yüz altmış eşit olacak. Celsius değerimiz burada dokuza böldüğümüzde yüz altmış bölü dokuz bir kere var.
dokuz, yetmiş dediğimiz zaman yaklaşık sekiz kere dokuz, yetmiş iki, on yedi küsür. Yani eksi on yedi küsür bir sıcaklık değerimiz var. Celsius cinsinden santigrat derece. Haliyle eksi dokuzun üzerinde bir değer olduğu için halen civa bu eksi on yedi santigrat derece sıcaklığında sıvı olduğundan dolayı bu ölçümü gerçekleştirebilecektir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.